Almanya'da Ramazan nasıl geçiyormuş? Gurbettekilerin Ramazan'ı daha... Ha, hayırlı akşamlar.
Efendim.
Yozgat'tan Almanya'ya, Berlin'e selam olsun.
Aleykümselam, aleykümselam Tarık Bey, hayırlı akşamlar.
Evet, e, Mücahit Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ramazan'da koşturmaca bir şekilde bu bir manevi ayımızı atlatmış olduk.
Evet.
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür, aynen e, yoğun bir atmosferde koşturuyoruz. E, Ramazan nasıl geçti? E, bizimle o gurbetteki sınırlarımızın ötesindeki Ramazan havasını paylaşır mısınız?
Ramazan ayı burada e, Tarık Bey açıkçası bir ay ciddi bir şekilde bir koşturma, hızlı, çok hareketli bir hareket haline geçiyor. Yani ben kendim şahsen ilk Ramazan'ın ilk günü orucumu evde açtım. Onun haricinde her gün bir yerde bir davet vardı. S T K'lar, sivil toplum kuruluşlar, dernekler, büyük elçilikler, e, cemiyetler, cemaatler, her tarafta bir iftar oluyor. Akşam saatlerinde bir heyecan, bir e, koşuşturmaca, işte davetler. Tabii zaman zaman aynı insanları görüyoruz ama maneviyatımızı Türkiye, Türk toplumu olarak bizim gelenek ve göre, e, geleneklerimizi ve törelerimizi diyeceğim. Bir şekilde biz bir ayın içinde hep beraber birbirimizi görerek tekrar yaşıyoruz. Çok samimi bir ortam oluyor. E, haliyle Almanya'da biraz tabii Ramazan ayı buruk geçiyor. Neden buruk geçiyor? Çünkü dışarıdaki normal yaşantımız, çalışma hayatımız aynı hızıyla devam ediyor. Oruç tutumuzdan dolayı bazı şeylerden biz geride kalıyoruz. Zaman zaman tabii Almanya'da yaşayan bir Türk toplumu olarak bunları Almanlara anlatmak zorunda kalıyoruz. İşte niçin oruç tutuyoruz, bunun fazileti nedir, maneviyatı nedir diye. Ama e, sonuna geldik. Yarın inşallah Kadir Gecesi'ni e, idrak edeceğiz. Almanya'da Ramazan'ı yaşamak çok farklı bir şey. Türkiye'den bir arkadaşım gelmişti. Bir Ramazan'ın ilk iki haftasını Almanya'da geçirdiğinde şunları demişti bana Tarık Bey. Yani Almanya'daki Ramazan çok farklı bir ortam, çok farklı bir atmosfer. Onu çoğu e, hissedemiyor, idrak edemiyor. Ama dediğim gibi en güzel şey birlik, beraberlik, sofralar kuruluyor. Her akşam bir yerde, bir davette, hep beraber büyük büyük sofralarda, birlik, beraberlik halinde e, hareket ettiğimiz için en güzel on bir ay sultanı demek en güzel kelimeyi yakışır halde bence o şekilde buluyor.
Evet. Ya ben aslında asıl soruyu sormadım. Ben Mücahit Uyar'ı tanıyorum da acaba izleyicilerimiz tan- eminim tanıyan çoktur. E, hareketli bir bakıyoruz İstanbul'dasın, bir bakıyoruz Almanya'da, bir bakıyoruz Türkiye'nin dünyanın farklı noktasında. E, işte yıllar önce Halil abi ben Mücahit'in babasıyla tanıştım. Haber yaptım ama biz bağımsız. Tabii biz Mücahit'le tanıştık. Kader tecelli etti.
İçime doğdu. Dedim ki Yerköylüyüm deyince orada başarılı bir adam tanıdım ben. Bunun da bir bağı var diye hissettim. Dedim ki babasını söyledim, tanıyor musun? O benim babam dedi. Ona da mutlu oldum. Gerçekten çok değerli bir insan. Allah sağlık sıhhat versin. Rahatsızlığı vardı. Kısaca bir de sizi tanıyalım, olmaz mı Mücahit Hocam?
Tabii ki e, Tarık Bey, e, üçüncü nesil gurbetçi ailenin çocuğu. Yani dedem Almanya'daydı, e, babam sonradan geldi, annem buradaydı. Üçüncü nesilde biz oluyoruz. kırk dört yaşındayım. E, Yozgat'ın Yerköy ilçesinden aslen gelme. Burada doğma, burada büyüme. E, Berlin'de Teknik Üniversitesi İnşaat bölümünü bitirdim. E, İnşaat şirketim var. Aynı zamanda Almanya'da ikinci bir yabancı radyo kanalı olarak Radyo Orient diye bir kanalın kurucusu ve aynı zamanda ortaklarından biriyim. Ee, kırk beş yaşa, kırk beş senedir buradayız. Burada doğduk, burada büyüdük. NETÜ İş Adamlar Derneği ikinci başkanıyım. Bu Almanya geneli en büyük İş Adamlar Derneği. Ee, burada toplumda ve e, sosyal ortamlarda kuruluş olarak çoğu insanlar birbirini tanır. Herkes aynı yakınlıkta, aynı mesafede. Herkesi sever ama herkesten de e, bir şekilde beraber yol almaya çalışıyoruz. E, bu kadar anlatacak çok şeyimiz yok.
Evet.
Almanya'dayız. Burada gurbetçiyiz. Almanya'da gelince, Türkiye'ye gelince de Almancayız. Yani bir şekilde ama hiçbir zaman Yozgat ile e, özellikle şu son üç senede, dört senede burası sizin sayenizde bağımızı koparmadık.
Estağfurullah.
Her zaman bir gururumuz, bir bağımız da Yozgat ile beraber orada bulunduk.
Biz aslında biz sizinle otursak saatlerce program yapabiliriz. Gerçekten Türkiye'nin derdiyle dertlenen, e, orada bayraktarlık yapan hemşerilerimizden bir tanesi. Depremin olduğu zaman hemen seferber oldular, koştular, deprem bölgesine geldiler. Vaktimiz olsa çok detaylı konuşurduk ama inşallah bu yaz geldiğinde e, güzel bir program yaparız. Hem de belki babanın bahçesinde yaparız. Çok güzel bir bahçesi var Karanlık Dere'nin o girişinde, vadisinde. Ee, buradan bir bayram mesajı, Kadir Gecesi mesajıyla inşallah sohbetimizi tamamlayalım.
İnşallah Ramazan bayramını şimdiden bütün kardeşlerimin, hemşerilerimin, bütün Türklerin ve dünyadaki bulunan bütün Müslümanların Ramazan bayramı şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Huzur, bereket ve bir an önce de savaşın ve kanın dökülmesi için e, bütün ümmetimiz adına her şeyin, herkesin hayırlı bir şekilde duyurulmasını diliyorum. Rabbimden niyaz ediyorum. Hayırlı akşamlar. Tekrar teşekkür ediyorum böyle bir imkan sunduğunuz için. Allah razı olsun.
Sizden de çok...
Misafirleri tanımıyorum ama herkese de selamlar, hürmetler.
Evet.
Memlekete kucak dolusu selamlar inşallah.
Estağfurullah. Ben de selam ediyorum kıymetli kardeşim. Ekranda görünen resimden ne kadar pozitif, ne kadar e, samimi olduğunuz aşağı yukarı hissediliyor. E, İnşallah tanışmak nasip olur.
Allah razı olsun.
E, ben de sıkça gelir giderim işim gereği yurt dışına. Almanya'da çok gelmişliğim vardır. Nasip olursa görüşmek dileğiyle diyelim. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz. Bizden de selam olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar şimdiden.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Mücahit Hocam. Sağ ol, var ol.